Evet dostlar, sosyal medyadan bir sürü soru geliyor. Abi seni görüyoruz, izliyoruz, meraklanıyoruz. Biz de hayvancılık yapmak istiyoruz. Yapabilir miyiz? Becerebilir miyiz? Nasıl olur? Gibi e, özellikle Instagram'dan e, bu tür sorularla e, binlerce kez karşılaşıyoruz. Şu arkadaş da hatta e, buraya gelerek bizlerden bilgi almaya çalışıyor. Hani bizler de hani insanlara e, faydalı bilgiler vermeye çalışıyoruz. Hani boş beleş videolar değil de hani insanlara yol gösterici, aydınlatıcı videolarla sizlere e, karşınıza çıkmaya çalışıyoruz. Ee, anlatmak istediğim konu şu: genelde e, memur arkadaşlar ya da askeride çalışan arkadaşlar ya da bir de beyaz yakalı arkadaşlar devamlı işte işi bırakacağız, hayvancılık yapacağız, yapmak istiyoruz, yapabilir miyiz, becerebilir miyiz gibi ya da, ya da nasıl yapmalıyız gibi bir sürü soru var. Ben bu sorulara e, sizlere e, cevap vermek istiyorum. Arkadaşlar hiçbir tecrübesi olmayan bir arkadaş yani bugün istediği kadar parası olsun, hayvancılık yapmaya kalksın batar. Niye batar? Çünkü hayvanı tanımıyorsun, bilmiyorsun. E, duygusunu, hissini, e, ne yapacağını, nerede ne hissedeceğini bilmediğin için e, bu işte başarılı olman çok zor. Çünkü bunların da bir psikolojisi, bir duygusu var. Bir kere hayvan alırken yanlış ırk alırsın, beslersin, bir yıl bakarsın üç yüz kilo gelir, zarar edersin. Yani hayvan ırkını alırken, yani bir malı aslında şöyle söyleyeyim, alırken para kazanılır. Yani e, on lira pahalı olsun, beş lira pahalı olsun ama iyisi olsun e, düşünceniz olması lazım. Hangi hayvanın ne kadar et alacağını da bunu tecrübe ederek, besleyerek anlayabilirsiniz. Evet, e, diğer bir konu işte bu işi yapabilir miyiz diyen konulara söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bak, ülkemizde bir sürü binlerce böyle besi çiftliği, süt çiftliği e, mevcut. Ve burada çalışan insanların birçoğu da hep yabancı uyruklu insanlar. Yani Afganistan'dan gelen ya da Suriye'den gelen e, insanlar ülkemizde iş bulabilmek için hayvancılık yapan çiftliklerde çalışmaktalar. Yani sizler işlerinizi bırakarak yani gidip burada bir yıl boyunca e, çalışarak tecrübe etmiş olursunuz. Yani hayvanı tanırsınız, hayvan beslemeyi öğrenirsiniz. Yani hay-, hastalandığında hangi ilacı e, vurup tedavi edebiliriz gibi bütün bilgileri yani buralarda çalışarak e, öğrenebilirsiniz. Yani bir işin çıraklığını yapmadan ustalığına geçemezsiniz. Gideceksin orada çalışacağım bir yıl. Yani bugün Afganlar yani aşağı yukarı elli bin lira maaş alıyor. Yani gittiğiniz zaman da en kötüsü de e, kırk bin lira maaş verilir. Yani hem geçimini sağlamış olursun, yani bir şeyden geri kalmamış olursun, hem de hayalini yapacağın işi öğrenmiş olursun, işi tanımış olursun. Hangi hayvan alacağını, hangi hayvanı besleyeceğini ya da e, hangi şeylerden karşılaştığında e, nasıl bir müdahale edeceğini bu işin içinde yaşayarak öğrenebilirsin. Hani bu işleri videolarda e, ya da masa başında işte yüz dana aldım. Ondan sonra yüz liradan aldım, elli lira yedirdik, yüz elliye mal ettik, sattık, iki yüz bin liraya sattık gibi olmuyor. Yani bunun hastalığı var, ölümü var, zulümü var, çobanı var, çırağı var. Yani e, kamera arkasında da bir sürü nedenler var. Yani bir kere yüksek bir psikolojiye sahip olmanız lazım. İradenizin çok güçlü olmaması, güçlü olması lazım. Yani e, en ufak bir etkenlerde etkilenmemeniz gerekiyor. E, şöyle ifade edeyim. Yani bugün ha, sosyal hayatım bir kere bitiyor. Yani ben bugün işe gitmeyeyim ya da rapor alayım. E, kendi öze, o işler elin işi gibi olmaz kendi işi. Yani bunu yedi yirmi dört saat başında beklemen gerekiyor. Doğum yapacaksa gece saate kadar beklemen gerekiyor. Yani bugün ben rahatsızım ya çiftliğe gitmeyeyim ya da ben bugün tatile gideceğim gibi hayatınızda o şeyleri tamamen e, yok olacak olan şeyler. Yani bunları da göz almanız gerekiyor. Ya çoban tutarım bakar, bu işler böyle olmuyor. El elin eşeğin türkü çevirer kadar zaten sen bilmiyorsun bu işi, bir de çobana bırakıyorsun. İstediğini yüz milyon da bağlasan bu parayı kaybedersin. Yani bunun birçok örneği ben gördüm, yaşadım. Adam benim param var diyor, ahır yaparım diyor, mal alırım diyor, ne var diyor. Bir bakıyorsun iki sene sonra yok. Yani işi bilmediğin için bu sefer çoban sana patronluk yapmak zorunda kalıyor. Ve adamın ağzına bakıyorsun yani. Ee, ona mahkum durumuna geliyorsun. Yani bugün şöyle söyleyeyim. Yanında çalışan adam gittiğinde sen bu işi yapabiliyorsan yap. Yani çoban kaçtığında değneği eline alıp güdebiliyorsa bu işi yapacaksın. Yoksa bu işin içine girmeyeceksin. Sen işi bilmiyorsun. Adam da eline bakıyorsun. Adam da seni parmağında böyle oynatır. Çünkü senin işi bilmediğin adam biliyor. Sen ona mahkum olduğunu da biliyor. O yüzden de hani dediğim gibi yaparsan, işi öğrenirsen, işi bilirsen, işi tanırsan, hayvanı tanırsan, yemi tanırsın, alacağın malı tanırsın, alacağın esnafı tanırsın, kestireceğin e, kasabı tanırsın ve işi bir şekilde hani önce bir e, kafada bir çözmek gerekiyor. Kafada çözdüğün zaman da zaten e, bu işin sonuna ulaşırsın. Yani e, kimse anasının karnından doğup öğrenmiyor. E, herkes bir şeyler yaşayarak, bizler de her gün e, bu işin içinde olmamıza rağmen her gün bir şeyler öğreniyoruz. Yeni bir şey öğreniyoruz. Yeni bir iğne öğreniyoruz. Yeni bir aşı öğreniyoruz. Yeni bir hayvan besleme metodu öğreniyor. Yani biz de insanlar kendini geliştirmek zorunda. Ha, geliştirmezsen ne olur? Kaybolup gidersin. Yani yeniliklere ayak uydurman gerekiyor. Gerekirse hayvan ırkını değiştirmen gerekiyor. Şimdi bu hayvanı alırsın, beslersin. Bu hayvan on dört aylık bir hayvan. Ee, bunu beslersen, buna ben bir sene baksam karkas altı yüz kilo, beş yüz elli kilo et geldi. Yani minimum beş yüz diyelim hadi. Üstü zaten bize. Başka bir hayvan alırsın. Bir sene bakarsın üç yüz kilo gelir. Bunu alırsın yüz otuz liraya, onu alırsın yüz liraya. Yani arada iki yüz kilo fark bir et çıkar. Yani bir hayvan daha. Yani bir işi hem mal alırken kazanırsın hem de e, işi tanırsın. Ben size tavsiye etmek istediklerim bu aslında bunlar. Yani çok soru geldiği için ya da çok telefon geldiği için benim hepsine bakıp ya da hepsine bir mesaj verme E, mesaja cevap verme gerçekten bir şansım yok. İşte böyle videolara da anlatıyorum. Yani anlattığımda da anlayabilirsiniz. Yani beni de arasanız, yani yanıma da gelseniz aynı şekilde burada anlattığımı size aynı şekilde anlatacağım. Farklı bir şey de anlatmayacağım. Çok farklı istiyorsan burada yatacaksın, kalkacaksın. Sabah kalkacaksın, malı göreceksin, yemleyeceksin, oturacaksın. O öyle öğrenebilirsin. Başka türlü öğrenme şansınız yok. Ee, senin aklına gelen bir şey var Hüseyin?
Yok abi, sen iyi anlat.
He? He?
Bir şey yok abi.
Yani aklıma geldikçe anlatmaya çalışıyorum. Çünkü çok soru geliyor ya.
Aynen abi.
Ee, çok mesaj geliyor. Şimdi versen hangi birine cevap vereceksin? Ee, o kadar da bir zamanım da yok. Hani oturayım tek tek e, binlerce mesaj var. Hangi birine cevap vereyim?
En güzeli böyle abi.
E, hayvan atıyorum hemen orada yazıyor fiyat ne? Ya yüz elli tane atıyorum fiyat ne? Ya bir hayvan alıyorsun yani. Mesajla ya da yorumla alınmaz bu hayvan. Ararsın sorarsın kaç kilo kaç tane alacaksın. Yani bir sürü detay var. Ben isterim üst üste yüz lira. Sen ayrı alırsın yüz yirmi lira. Bu değişken bir fiyat. Ee, <laughs> onlara da bu konuya da değinmiş olayım. Çünkü e, bu tür mesajlarla da karşılaşıyoruz. Ben daha hiçbir zaman mesaj yazarak ya da yorumdan hayvan almadım. Ararsın sorarsın. Fiyatı sorarsın, son olurunu sorarsın. Kafana yatıyorsa gider bakarsın. otuz tanenin içinde ben yirmi beş tane alacağım dersin. otuz tanesini bir alacağım dersin. Yani ona göre fiyat değişir. Bunlar e, BİM'den e, yoğurt ya da e, makarna almaya benzemiyor. Çünkü hepsi farklı. İçinde yüz liralık hayvan da var, yüz yirmi liralık hayvan da var. Yani sen hangisini alacağına bakmak gerekiyor. E, bu da ayrı bir konu. Bu konuda gelmişken değineyim dostlar. Anlatmak istediklerim bu kadar. Hayvancılık yapacak olan dostlar, hiç tecrübeniz yoksa gideceğiniz bir sene çobanlık yapacağınız elin kapısında bu işi öğreneceğiniz. Zaten işi bir adam biliyorsa da e, gidip kendi işine başlayabilir. Genelde bizi bize soranlar işte işi hiç bilmeyenler. Onların da yapacağı, gideceğiniz bir çiftliğe gireceksiniz. Geleceğin Hüseyin'in yanında çıraklık yapacaksın. Hüseyin ne diyorsa onu yapacaksın. Hüseyin diyecek ki şu ilacı getir diyecek. Şu yemi getir, şu kadar sılaj at diyecek. Burada bir sene öğreneceksin. Ondan sonra gideceksin köyüne, kentine, kendi işini kendin yapacaksın.
Aynen abi, yoksa bu işin böyle.
Bu iş böyle. Yoksa istediğin kadar paran olursun, batarsın.
Evet.
Çünkü bizim hani genelde böyle hayvancılık anlatanlar da var zaten. Böyle hani sosyal medyada göre video hep böyle iyi şeyler çekiliyor. Yani biz de iyi şey çekiyoruz. Hani biraz daha, çünkü hiç kimse kötü bir resmini paylaşmaz. Kötü olan başına gelen bir şeyi paylaşmaz. Haliyle sosyal medya hep iyileri gösterdiği için yani arka tarafı görme şansınız yok. Arka tarafı görmeniz için de bu işin içine girip yaşamanız gerekiyor ki evet, sabah mal hasta mı ola, biz hemen geliyoruz, hemen arıyorum Hüseyin diyorum.
Sabah ne olacak?
Yemeyen var mı? İlk soracağım uyanır uyanmaz Hüseyin hasta olan var mı? Yemeyen var mı? Bir şey var mı? Tamam yok dediği zaman tamam rahatlıyorsun yani. Çünkü E, sabah bir şeyle uğraşıyorsun. Çünkü canlıyla uğraşıyorsun. Başka bir şey değil ki. Bu araba satmaya, ev satmaya ya da e, toprak satmaya benzemez. Canlı bugün sağlamdır. Bir saat sonra gelirsin bakarsın bu mal hastalanmıştır. Yani bunu görmezsen, erken tedavi yapmazsan bu ilerler. İlerledikten sonra ne olur? Tedaviye cevap vermez. Ondan sonra ne olur? Ölür, köpeklere mam olur. Git ondan sonra senin yüz elli bin liranı çöpe atmış olursun. on tane hayvan öldürsen bir buçuk milyon. Bu kadar yani. Paranın adı var. Bak biz geliyoruz burada aşağı şu malın ya, bir de hayvancılıkta şöyle bir şey var. Mala yemi dağıtırken belli olur. Hasta mı değil mi? Yemi dağıtacaksın. Hani benim bir videoda lafım vardı ya. E, mala yemi dağıtacaksın, sigarada yakacaksın diye. İşte asıl asıl oradaki sigara ve mala yem dağıtmak işin püf noktası. Çünkü mal yeme gelmiyorsa, yem yemiyorsa hastadır. Malın da hasta olduğu yem saatinde belli olur. Yani insan kendini örnek alacak. Sen hastayken canın yemek istemiyorsa, yemek yemiyorsan hayvanlar da aynı şekilde metabolizma aşağı yukarı aynı. Bu mal yem saatinde belli olur. Oldu arkadaşlar, görüşmek üzere. Umuyorum ki birçok arkadaşımızın aklındaki sorulara cevap vermiş oluruz. Bir de şunu soruyorlar işte hayvancılıkta besi mi yapalım, süt mü yapalım? O senin maharetine kalmış. Besi e, rahat iş, süt biraz daha hani emek e, isteyen bir iş. O daha çok kalemi çok buzağısı, sütü, yoğurdu e, ya da inek doğum yaptığında gebe kalması, meme rahatsızlığı. Biraz daha hani e, emek isteyen bir iş. Karlı mı? Karlıdır. Bu biraz daha hani kolay. Sabah yemi dağıtırsın, bir de akşam yemi dağıtırsın. Hani gider evde oturursun. Ama süt biraz daha, sütçülük e, biraz daha farklı bir iş. Sütçülüğü de mesela aile işletmeleri yaparsa daha başarılı olur. Çünkü hassas bir iş. Hani sütü sağacaksın, memede süt kalmayacak. Hani çoban bunu kaçırır, ineğin kızgınlığını kaçırdığı zaman bugün bir ineğin kızgınlığını kaçırmak demek senin bir ayına mal olur. Yani bir ay daha geç buzağın olacak anlamına gelir. Ee, söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.